Çocuk resimlerini çizerim kırışık avuçlarına. Korkarım sessizce bir rüzgardan. Talan eder malımızı, halımızı. Ensemde dolaşırken hançerler, yine sessizcem yutkunurum. Bunu böyle bil Munzur. Soframda kuru soğan, çavdar ekmeği. Parmağımı tutamadım Munzur'da, ben gözümü unuttum. Hiçbir yaşamışlık bu kadar yaşlanmamıştı ceplerimde. Buna kanat getirmeli sen Munzur. Çıkarıp sadaka diye dağıttım. Bu ovada yılanın zehrinden ilaç, erkeğinden delikanlı seçerler. Ama gel gör ki her şey sende biter Munzur. Karşıma yakışıklı bir akşam çıksaydı, elini tutup kaçardım. O gün güneş erken battı. Aslında güneş değil, dünya battı. Ve biz de onunla çamura battık. Gülüşün mevsim gibi açardı. Gönüllere bereket, yeryüzüne çemreydi. Çocuklara bir masal, gülüşüne bütün kederimi sakladım. Yüzün gözün içimde, soframda, titrek yüreğin, dört nalla Muş ovasında. Ne yaza ne kışa yakışırsın. Koşarsın bir umudun arkasında. Kaç defa gömdün hayallerini bir kuyunun kahve falına. Bir serçenin titremesiydi, izi geçmeyen ne çok şey vardı yüreğinin duvarında. Sade harflerle yazılı değil, dost nasihati. Munzur'un eteğinde bembeyaz bir yaz, zehirli bir kış. Artık çiriş kokmaz bilirim. Hadi kokla beni desem ne olur Munzur. Dağda bir kar, düşme avuçlarıma. Isınır, ısınır, yok olursun. Bende ne adın kalır, ne de tadın. Nefes nefeseydin karşıma dikildiğinde. Bir ceylanın ürkekliği, namluyu terk eden fişek gibi. Barut bir yana, bakır bir yana.
Fırat kenarında anam, Kayık değilim ölem ölem, senden ayrılalı da yavrum ayık değilim. Senden ayrılalı da yavrum ayık değilim. Bir çift selamına da anam layık değilim ölem ölem. Engel ağam, engel paşam, eğinli mi sen? Sılaya dönmeye de kurban yeminli mi sen? Engel ağam, engel paşam, eginli mi sen? Sılaya dönmeye de kurban yeminli mi sen?
Hadi de gövdeme, aç açabildiğin kadar bir çukur gövdemde. Yüzümü dört bin yıl önceye çevirmiştim. Bu soysuzlar gelip gene çattılar. El işlemesi halıya ayaklarıyla bastılar. Kırmızı, mor, yeşil, sarı, pembe, beyaz yakandan düşmüyor Munzur. Bir suyun ters akışı gibi, yani Aras, yani sen, yani ben. Sesini duyarken nefesim kesilir. Senden ayrılırken bir evlat acısı Munzur, gün be gün ağarır saçım. Yüzüme sen çarp, tenime sen dokun. Kaderin Leyla'yı, kaderin Aslı'yı, kaderin seni anlatıyordu. Yani Munzur'u. Gözelerde fışkıran aksuda senin resmin vardı. Munzur'un yamaçlarında, kayanın uluğunda bir gül gibi, bir sen gibi, bir ben gibi, bir Munzur gibi, yapayalnız, hışırtılı, hışırtılı.